Kına makyajımı yapıyoruz 11. gün. Bugün viral olan bir tekniği deneyeceğiz. Bu şekilde gözüme uygun olabilecek bir şekli çizdim. Keseceğim. Bu şekilde yapıştıracağız ikisini de. Bugün biraz koyu renklerde ve yoğun bir göz makyajı yapmak istiyorum. Pofidik bir fırçayla karıştırıyorum. Ve büyük final. Concealer'la beğenmediğim kısımları düzeltiyorum. Sabitliyorum. Dış kısımlarını koyulaştıracağım. Eyeliner süreceğim ve ortasına glitter ekleyeceğim. Kirpikler. Göz altlarını koyulaştırıyorum. Kapatıcı. Baking. Bronzer. Allık. Highlight. Lip combo. Biraz koyulaştırmaya karar verdim. Aksesuarlar. Makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla taktik ve serinin devamı için beni takip etmeyi unutma.